Üstad Hazretleri duanın tesiri azimdir buyuruyor.
Evet.
Yani bunu bir örneklendirebilir miyiz? Yani dua nasıl tesiri azim? Neye kadir dua yani?
Evet. Tabi dua çok farklı bir şey. Dua, dua edenin arkasına Cenab-ı Hakk'ın sonsuz kudretini almak demektir. Dua, Cenab-ı Hakk'ın kudretiyle iş yapmak demektir. Dua bu. Senin elinden gelmeyen, muhayyillenin bile tartamadığı meseleleri icra edebilmeye vesile olmak demektir. Dua bu yani. Dua ne demek? Yani bir çocuk eli yetişemediği bir şeyi babasından istiyor.
Elhamdülillah.
Ya ağlamakla ya istemekle. Babasının kudreti ne kadarsa o çocuğun emrine adeta amade ediliyor. Onun o istemesinin hürmetine. Cenab-ı Hakk'ın kudreti sonsuz, kulun da acizi sonsuz. Cenab-ı Hak'tan ister, Cenab-ı Hak da hikmetine uygun gelmişse onun o duası hürmetine, değil mi? O istenilen şeyleri de verir, daha fazlasını da verir.
Evet.
Şimdi burada 24.
Elhamdülillah.
mektupta çok enteresan, yine zeyil bahsinde, dua bahsinde ikinci nüktede duanın tesiri azimdir diyor. Duanın tesiri azimdir. Hususan dua külliyet kesbederek devam etse.
Burayı bir açabilir misiniz?
Evet. Külliyet iki şekilde anlaşılır.
Nasıl külliyet kesbedecek duamız?
İki şekilde anlaşılabilir. En azından ilk bakışta. Bir, devamlı biz aynı duaya adeta ısrar etsek. Israr derken illa isteme manası değil. Yani istemede, arzu etmede, ibadet olarak bilip Cenab-ı Hakk'a o ihtiyacımızı arz etmede, değil mi?
Ya Rabbi mesela
Bu manada devamlılık kesbetse.
hüsnü hatime ver, mesela imanla ölmemizi sağla.
Mesela
Mesela bu günde 1000 defa söylesen yine israf değil.
bir sen açından bunu devamlı yapman, bir de cemaatle yapmak bunu. Cemaatle. Tabii.
Cemaatle yapmak.
Mesela diyelim ki bir ağaç suya muhtaçtır. Ama bir ağacın lisanı ihtiyacı fıtri lisan ile yaptığı Ya Rabbi bana yağmur ver duasını Cenab-ı Hak ne kadar kabul ediyor belli. Bak. Bir de bir ormanın içerisinde bulunan bütün ağaçların aynı duayı yaptığını kabul et. Onu bir nazara getir. Çünkü devamlı oraya yağmur yağmasının hikmeti, rahmeti o.
Rize'ye mesela nasıl yağıyor?
Normalde mesela bilim adamlarına sorduğum vakit diyorlar ki ağaçların bir hali var ki bulutları çeker. Ağaçların gücü ne ki bulutları çeksin? Kendilerini çekemiyorlar. Burada bir şey var. Onların ihtiyacı fıtri lisan yaptıkları bir dua var ki Cenab-ı Hak onların dualarını bu manada bulut süngeriyle üzerlerine rahmet akıtmakla karşılıyor.
Cemaatle dua ediyorlar yani.
Oldu mu? Dolayısıyla bir ağacın Cenab-ı Hak'tan istemesiyle bir ormanın Cenab-ı Hak'tan istemesi. İşte külliyet kesbetmek bu.
Bir cemaatle ve cemaatin içerisinde öyle fertler var ki ismi bilinmez, namı duyulmaz, şanı hissedilmez. Ama Cenab-ı Hakk'ın yanında öyle bir naz makamında ki mesela. Öyle bir özel makamda ki, öyle bir veli kul ki, Allah'ın dostu ki biz onu bilmiyoruz.
Veli gizli diyor insanlar için.
Onun için herkesten dua istemek, herkesi duaya iştirak ettirmeye çalışmak.
Bir de cemaatle yapılan duada bir kişinin duası kabul olsa bütün cemaatinki kabul olmuş olur.
İşte bu. Normalde sen kime gidiyorsun? Zahirde mübarek olarak bilinen bir zata gidiyorsun. Ama Allah'ın irade ettiği farklı bir şahıs var. Onu bulup ondan istemek asıl. Bir misal vereyim. Bütün dünya toplansaydı, ahir zamanın şu İslam ve Kur'an hizmetini üstlenecek zat olarak Türkiye'ye gelecek. Bak bütün dünya için söylüyorum. Türkiye'ye gelecek. Türkiye'den de Doğu Anadolu bölgesine, Güneydoğu Anadolu bölgesine gidecek. Oradan da Bitlis'i bulacak. Oldu mu? Bitlis'ten sonra da onun dağ başında olan Hizan ilçesine gidecek. Hizan'dan da yolu yordamı olmayan Nurs'a gidecek ve oradan da onların tabirle Mirza Efendi'nin çocuğunu bulacak. Mümkün değil yani. Bak Cenab-ı Hak onu irade ediyor. Onu arzu ediyor. Ama normalde insanlara sorduğun vakit ya bu zat olabilir der mesela. Şu şahıs var ya tam o makama uyar der. O senin nazarına, cüz'i olan nazarına göredir. Ama Cenab-ı Hakk'ın o külli iradesine ve nazarına göre o Nurs'un bir dağ başında ismi, şanı, namı bilinmeyen bir ailenin çocuğudur. Aynı şekilde Hazreti Peygamber Selam da böyle yani. Yani kime sorsan diyelim mesela kim olur? Farklı farklı şahıslar gösterirler. Değil mi?
Evet.
Ama Allah'ın iradesi farklı. Şimdi burada da dua külliyet kesbederek derken hem bir şahsın devamlı o duayı yapması, yani adeta kendi içinde bir cemaat oluyor.
Doğru.
Ya da cemaatin umumen bir mesele teveccüh edip istemesi olarak yapılsa netice vermesi galiptir.
Maşallah.
Belki daimidir.
Allah Allah. Demek ki yani böyle sıkıntı ve problemlerimizi aşmamız noktasında bunu adet haline getirmemiz lazım. Gerçi fıtri olarak yapıyoruz da. Mesela bir kardeşimiz hasta olduğu zaman mesaj atıyoruz.
Yapıyoruz.
Bütün cemaat teşvik ediyoruz. Derslerden sonra dua ediyoruz falan.
Değil mi yani?
Ama bunda bir azim sır var. Bunu da bilerek şuurlu yapmak lazım.
Evet. Hatta denilebilir ki, şurası mühim. Yani bu yukarıdaki duanın tesiri azimdir sorusunun adeta cevabı burada yatıyor. Hatta denilebilir ki sebebi hilkati alemin birisi de duadır.
Allah Allah.
İnşallah tabir yanlış olmaz. Allah hiçbir şeye muhtaç olmadığı gibi hiçbir şey Allah'ı zorlamaz değil mi?
Tabii.
Cenab-ı Hakk'ın hikmetine uygun olmuş ki o duayı Allah kabul etmiş. Ama bir dua var ki Allah'a kainatı ve saadet-i ebediye, ebedi hayatı yarattırıyor. Bak,
Ya duaya Allah itibar ediyor.
İltifat ediyor, itibar ediyor. Onu demek istiyor yani.
Yani demek ki ne kadar içten, ne kadar samimi, ne kadar halis, Cenab-ı Hakk'ın o külli iradesini tahrik edip kainatı yaratmasına vesile olabilecek
Oldu mu?
mahiyeti, keyfiyeti, boyutları ne kadar büyük ki o duanın.
Anladın mı?
Kainat yaratılıyor.
Ya şimdi meseleyi böyle bakacağız biz. Dolayısıyla sebebi hılkati alemin yaratılış sebebinin birisi de duadır. Allah Allah. Diyeceksiniz ki ya yani Cenab-ı Hak'tan başka kimse yok ki. Kimin duası? Senin için kimse yok. Mahlukat daha yaratılmamış. Vücudu haricisi yok. Doğru.
Ezeli ilim var ama.
Ama Cenab-ı Hakk'ın ezeli ilminde hiçbir şeyin başı yok ki. Allah'ın ilmi bizimki gibi haşa sonradan öğrenen bir şey değil. Bir şey değil. Cenab-ı Hakk'ın ilminde mevcudatın baştan sona her şeyi her haliyle, her şeyiyle vardır. Dolayısıyla orada Hazreti Aleyhisselam'ın duası var mı? Peygamber'in duası var mı? Alem-i İslam'ın duası var mı? Bitti ya işte. Allah onları biliyor ve onlara itibar ediyor. Bak şimdi. Çok müthiş bir şey bu. Yani kainatın hılkatinden sonra başta Nebi Beşer ve onun başında Alem-i İslam ve onun başında Hazreti Muhammed-i Arabi Aleyhisselatü Vesselam'ın, onun başında Muhammed-i Arabi Aleyhisselatü Vesselam'ın muazzam olan duası bir sebebi hılkati alemdir.
Maşallah.
Yani Halık-ı alem istikbalde, oldu mu? İstikbalde o zatı Cenab-ı Hak için istikbal değil ha. Mahlukat için istikbal.
Ve Cenab-ı Hak zamandan, mekandan münezzeh.
İstikbalde o zatı nevi beşer namına, belki mevcudat hesabına bir saadet-i ebediye, bir mazhariyeti esma-i ilahiye isteyecek bilmiş, o gelecek duayı kabul etmiş, kainatı halk etmiş.
Kainatı yarattı. Elhamdülillah.
Şimdi dolayısıyla duanın öyle bir muazzam tesiri var ki Allah ona itibar edip kainatı onun için yaratıyorsa, senin matlabın, isteğin neyse Allah onun hürmetine yaratır. Yeter ki o kainatın yaratılmasına vesile olan duanın sırrına ulaş. Samimi, safi, ihlaslı, garazsız ve sırf hak için, lillah için o duayı yapmak şartıyla.